Emre abi, bugün neredeyiz?
Abi bugün İhsaniye Mahallesi'nde Barbaros Caddesi'nin girişinde Saat Kulesi'nin tam karşısında Kekre Gaziantep'teyiz. Abi bir paketimiz var. Hazır sen gelmişken onu da beraber hazırlayalım. Özel müşterimizin isteği. Mustafa abicim, biz ürünlerimizi Antep'ten getirtmiyoruz. Bizzat kendimiz yerinde gidiyoruz, görüyoruz, beğeniyoruz, seçiyoruz. Antep'ten Bursa'ya kendimiz getiriyoruz abi ürünleri. Buna bizim orada damat paketi derler abi.
Harbi damat paketi gibi bir şey oldu Emre abi.
Aynen abi. Mustafa abicim, Antep'ten özel olarak getiriyoruz baklavamızı. Bohça baklavayı Bursalılarla biz tanıştırdık.
Çok güzel.
Dondurmayla beraber servis ediyoruz. Abi baklava dondurmasız olmaz. Baklavayı Antep'ten, dondurmamızı Maraş'tan getiriyoruz. Bu dondurmayı yiyen bayıla bayıla buradan gidiyor. Abi yanına olmazsa olmaz sütlü, keçi sütlü Maraş usulü gerçek sade dondurma. En önemli malzemesi bolca Antep fıstığı abi.
Yiyen herkese şimdiden afiyet olsun.
Hepinizi Kekre Gaziantep'e bekleriz.